Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 21. fasikülün 5. testiyle devam ediyoruz. Birinci sorumuza bakalım. Şimdi daire şeklindeki bir demir levha C noktasından gergin iplerle A ve D noktalarına bağlanmış, B noktasından da sabitlenmiş zemine. C noktasında AC doğrusuna teğet olduğunu söylüyor dairemizin. Dairenin merkezinden teğet noktasına çizdiğim yarıçap teğete diktir. Yine dairenin merkezinden teğet noktasına, yani B noktasına çizdiğim yarıçap da teğete diktir diyebiliriz. Bunların ikisi de yarıçap. Şurada DAC üçgenimiz 6, 8, 10 üçgeni. Açılarına şöyle alfa beta diyelim. Ve şu çizgiyi uzatalım. Şurası da P noktası olsun. DP uzunluğu doğrusal. Burada açıları yerleştirdiğimizde alfa beta olarak DAP üçgeninin açılarına bakıyorum. Bir açısı alfa. Şurada 90 derecelik bir açımız var. O zaman üçüncü açımız da beta olacak. Buradaki MBP üçgeninde de şuradaki açımız yine alfa olmuş olacak. Dolayısıyla şu 3, 4, 5 üçgeni olan 3, 4, 5 üçgeninin katı olan DAC üçgeni ile MBP üçgeni benzer üçgenler olmuş oldu. Burada alfanın karşısı 4'ün katı, beta'nın karşısı 3'ün katı, 90'ın karşısı 10'un katı. Aynı şekilde bu üçgende de alfanın karşısı 4'ün katı, beta'nın karşısı 3'ün katı, 90'ın karşısı 5'in katı olacaktır diyebiliriz. Yarıçap 3 olmuş oldu burada. 3K olmuş oldu dairemizin yarıçapı. O zaman MC uzunluğu da yarıçap olduğu için bu da 3K'dır diyebiliriz. Daha sonrasında DAP üçgeninde dikten dik inilmiş. Yani burada öklit var. İndirdiğimiz dikin uzunluğu 8 olduğu için 8'in karesi eşittir. Ayırdığı parçaların çarpımı. Yani 6 çarpı 8K. Buradan K'mız ne geldi? K'mız 4 bölü 3 olarak gelmiş oldu. Biz dairenin yarıçapına 3K demiştik. O zaman yarıçap 3 çarpı 4 bölü 3'ten 4 olarak gelir. Yarıçapımız 4 ise bize yüzey alanını sormuş dairenin. O zaman pi r kareden dairenin alanı da 16 pi olarak gelir. Doğru cevap D seçeneğidir diyoruz.
İkinci soruya bakalım. Şurada B'den O'ya bir çizgi çizdiğim zaman OB, OA ve OC, bunların üçü de yarıçap ve üçü de birbirine eşit. Bu durumda AOB üçgenimiz burada eşkenar üçgen olmuş oldu. Bütün açıları 60 derecedir eşkenar üçgenin. Şuraya 60 diyebiliriz. BOC üçgeninde ikizkenar üçgen olduğu için taban açıları birbirine eşittir. Şuradaki açımız 55 derece olacak. O zaman tepe açısına da 70 derece kalır. Bu durumda da x'imiz 60 ile 70'in toplamından 130 derece olarak gelmiş olur. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda da küre şeklinde bir karpuz kesilerek uzunluğu 9 ve 3 olan iki parçaya ayrılıyor demiş. Biz bunu geri yerine koyacak olsak bu parçayı şöyle buraya gelse bu parça. Bu parçanın yüksekliği de 3 santim. Dolayısıyla kürenin toplam yüksekliği 12 santimdir. Bu kürenin yarıçapı o zaman 6 santim yapar. Şöyle. Ara kesit dairemizin merkeziyle kürenin merkezini birleştirdiğimiz zaman, hatta şu yarıçapı çizdiğimiz zaman diyelim, şurası ara kesitimizin merkezi. Şöyle. Şurası 3 birim. Şu kürenin yüksekliği 3 birim olduğu için burası 3 birim. O zaman buraya da yine 3 birim kalacak. Çünkü yarıçapımız 6. Bunun tamamının 6 olması lazım. Aynı şekilde şu da yarıçap olduğu için bu da 6 olacak kürenin yarıçapından. Şuradaki üçgende Pisagor uygularsak da ara kesitin, yani bu kırmızı dairenin yarıçapını bulabiliriz. Burada dik kenarlardan biri 3, biri R, hipotenüs 6. Bu tanıdık bir üçgen. 30 60 90 üçgeni. Yarıçapımız buradan 3 kök 3 olarak gelir veya Pisagor'dan da yine bulunabilir. Bize ara kesit dairesinin alanını sormuş. Yarıçapı 3 kök 3 ise alan pi r kareden pi çarpı 3 kök 3'ün karesi yani 27. Dolayısıyla cevap 27 pi gelmiş olacaktır diyoruz. Geldik dördüncü soruya. Üst kısmı yarım daire, alt kısmı dikdörtgen şeklinde yapılmış duvarı boyamak isteyen Enes, boyacı ile metrekare fiyatı üzerinden anlaşıyor. Boyacı yüzey alanını hesaplayacağına çevreyi hesaplamış. Şimdi biz o zaman bu duvarın yüzey alanını da çevresinde bir hesaplayalım. Bakalım çevresi kaça eşit, yüzey alanı kaça eşit. Burada ABCD bir dikdörtgen olduğu için karşılıklı kenarlar birbirine eşittir.
Dolayısıyla yarım dairemizin yarıçapı da 3 birimdir. Şu AD yayına baktığım zaman dairenin çevresi 2 pi r'ydi. 2 çarpı pi'yi 3 alın demiş. Pi yerine 3 yazıyorum. Yarıçap 3 olduğu için 2 pi r'miz. Yarım dairede olduğu için bunu 2'ye bölüyorum. Dolayısıyla burası 9 metre. AB yayının uzunluğu 9 metre. Bu durumda duvarın çevresi 9 metre, 2 tane x, bir tane de 6 metrelik uzunluklardan oluşuyor. Yani 15 artı 2x metrelik bir çevreye sahip duvarımız. Bir de duvarın alanını bulalım. Duvarın alanı yarım dairenin alanıyla dikdörtgenin alanının toplamına eşit. Dikdörtgenin alanı 6x, iki kenarın çarpımından. Dairenin alanı pi r kare. Yarım daire olduğu için pi r kare bölü 2. Pi 3'ün karesi bölü 2 olacak. Pi yerine 3 aldığım zaman 3 çarpı 9'dan 27 bölü 2 olarak bu dairenin, yarım dairenin alanını da bulmuş oluruz. O zaman toplamda da 27 bölü 2 artı 6x bana bu duvarın alanını verecek. Boyacı zarara uğramış. Alan hesaplamak yerine çevre hesapladığı için zarara uğruyor. Demek ki alan çevreden daha büyük. 27 bölü 2 artı 6x büyüktür 15 artı 2x. Buradan 2x'i bu tarafa eksi olarak gönderirsem 4x büyüktür 3 bölü 2'den. Dolayısıyla x büyüktür 3 bölü 8'den diyoruz. X'in 3 bölü 8'den büyük olması lazım. 3 bölü 8 olursa ne kar ne zarar olurdu. Bu olmaz. 1 bölü 4 3 bölü 8'den küçüktür. Olmaz. X'imizin 3 bölü 4'ten 3 bölü 8'den büyük olması lazım. 3 bölü 8'den büyük olan sadece C seçeneğimiz var. Demek ki x 1 bölü 2 olabilir diyoruz. Beşinci soruya geldik. Üçgenin iç teğet çemberi verilmiştir. Dik üçgenimiz var burada. Dik üçgende A açısı 64, B açısı 90 olduğuna göre burada C açımız 26 derecedir. 180'e tamamladığım zaman. Çemberin dışında bir noktadan çembere çizilen teğetler, şu CF ve CE teğetleri şurada bir çember yayı ayırır. Bu çember yayıyla FE yayıyla şuradaki açının toplamı 180 derecedir diye bir formülümüz vardı. Dolayısıyla bu ikisinin toplamı 180 olması için FE yayının 154 derece olması lazım. X'imiz de çemberde çevre açı olduğu için gördüğü yayın yarısına eşit. Dolayısıyla 154 derecelik yayı gördüğü için onun yarısına eşittir. Yani 77 derecedir diyoruz x'imiz için. Doğru cevap C olmuş olur. Altıncı sorumuza bakalım. Kenar uzunluğu 3 olan kare biçiminde bir çerçevenin B köşesinde uzunluğu 12 olan bir ip vardır diyor. Şimdi tabi bu 3 santimse 12'nin biraz daha uzun olması lazım teorik olarak. Şöyle. Şimdi ben bu ipi karenin etrafına sararken taradığı alan ne kadar olur toplam diye sorulmuş. Şimdi ben bu 12 santimlik ipi şöyle etrafına sararken şöyle bir çeyrek daire oluşacak. İpim tabi burada ne yapacak? C noktasında takılacak. Yarıçapı 12 olan bir çeyrek dairemiz var burada. Daha sonrasında ip C noktasında takılacak. Bu sefer C noktası etrafında dönmeye başlayacak. Şurası 3 birim olduğu için burası 9 birim. Dolayısıyla burada dolaşırken de 9 birim yarıçaplı bir çeyrek çember oluşturacak. Sonra D noktasında takılacak. Şurası 3 birim olduğu için burası 9'dan geriye kalan 6 santim. Burada D noktası etrafında dolaşırken de ipimiz şöyle bir çeyrek daire daha oluşturmuş olduk. Yarıçapı 6 birim olan. Bu sefer de ne yaptı? A noktasında takıldı. Burası zaten 3 birimdi. İpin uzunluğu da son durumda 6 idi. Şuraya kaldı 3. Bunu da A noktası etrafında döndürdüğünüz zaman tam B'ye gelecek şekilde yarıçapı 3 olan bir çeyrek daire oluşturmuş oluruz. Bu çeyrek dairelerin alanları toplamı ipin taradığı bölgelerin toplamına eşit olacaktır. Yarıçapı 3 olan bir çeyrek dairenin alanı, yarıçapı 3 olan dairenin alanı 9pi, çeyrek daire olduğu için bölü 4. Artı yarıçapı 6 olan dairenin alanı 36pi, çeyrek daire yine 4'e bölüyorum. Yarıçapı 9 olan bir dairemiz var burada. Alanı 81 pi bölü 4 çeyrek olduğu için. Son olarak da yarıçapı 12 olan bir çeyrek dairemiz var. Onun alanı da 144 pi bölü 4 olarak gelecek. Bunların hepsini topladığımız zaman 270 bölü 270 pi bölü 4 yapar. Yani sadeleştirdiğimiz zaman 135 pi bölü 2 olarak toplam alanı bulmuş oluruz. Doğru cevap B seçeneğidir diyoruz. Geldik 7. sorumuza. O merkezi yarım çemberde AD teğetinin uzunluğu 8 birim. 3AB eşittir 2OB demiş. O zaman AB'ye ben 2K dersem OB 3K olur. Ki OB aynı zamanda bu çemberin yarıçapıdır. Merkezden TT çizdiğim yarıçap TT diktir.
Yarıçap olduğu için de yarıçapa 3K demiştik. Yine 3K diyebiliriz. Şurada oluşan dik üçgene baktığım zaman 3K var, 5K var. Demek ki burası da 4K. 3, 4, 5 üçgeninden dolayı yani K'mız 2 birim. Bize neyi sormuş? Yarım çemberin alanı nedir demiş. O zaman 3K yani R'miz de 3 kere 2'den 6 olarak gelmiş olur. Yarım dairenin alanını bize sormuş. Alan pi r kare yani 36 pi'dir dairenin alanı. Ama yarım daire olduğu için 2'ye bölüyorum. Dolayısıyla alan 18 pi olarak gelmiş olur. Doğru cevap B seçeneğidir diyoruz. 8. soruya bakıyoruz. Küre şeklinde 3 tenis topu, özdeş 3 tenis topu, tabanları beyaz, yan yüzeyleri şeffaf olan silindir şeklindeki plastik kutularda satılmaktadır. Bir kutunun yapımında 768 pi santimetre kare şeffaf plastik kullanıldığına göre demiş. Şimdi şuralar tavan ve taban şeffaf değil, beyaz plastik. Burada verilmiş. Tabanları beyaz. Bu durumda biz sadece bu silindirin yanal alanında şeffaf plastik kullanıyoruz. Yani 768 pi bizim silindirimizin yanal alanı. Şuradaki kürelerden birinin yarıçapına R dersem, özdeş olduğu için hepsinin yarıçapı R olur. Silindirin taban yarıçapı da yine R olmuş olur. Bir kürenin yüksekliği 2R'ye eşit olduğu için 3 kürenin toplam yüksekliği 6R olarak gelecektir. Dolayısıyla bizim elimizdeki silindirin taban yarıçapı R, yüksekliği 6R olarak gelmiş olacak. Peki silindirin yanal alanı taban çevresi yani 2 pi r çarpı yükseklik, o da 6R. Neye eşitmiş? 768 pi'ye eşitmiş. Buradan pi'ler birbirini götürür. 6 çarpı 2 12. 12 r kare eşittir 768. 12 ile sadeleştirirsem 768'i r kare eşittir 64 gelir. Dolayısıyla R eşittir 8'dir diyoruz. Tenis toplarının yarıçapı diyor. Zaten biz ona R demiştik. R'yi de 8 bulduk. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir diyebiliriz. 9. soruya baktığımızda bir küre merkezinden 6 santim uzaklıktaki kesit dairesinin alanı 108 pi santimetre kare olduğuna göre demiş. Kesit dairesinin alanı 108 pi santimetre kare ise kesit dairesinin yarıçapına R dersen pi r kare eşittir 108 pi. Dolayısıyla R eşittir 6 kök 3 olarak gelir. Bunu kenarda bulunduralım. Bu ara kesit dairesinin yarıçapı. Şimdi şöyle bir küremiz olduğunu düşünelim.
Küreyi merkezinden 6 santim uzaklıkta kesiyoruz. Şöyle merkez şurada olsun. 6 santim uzaklıkta kestiğimizde şurada bir ara kesit oluşacak. Bu ara kesitin alanını 108 pi verdiği için biz bu ara kesitin yarıçapında 6 kök 3 olarak bulmuştuk. Merkezinden 6 santim uzaklıkta kesildiği için de şurası 6 birim zaten. Şurada şu kürenin yarıçapını buradan bulmaya çalışırsanız Pisagor'dan veya 30-60-90 üçgeninden R'nin 12 birim olduğunu görürüz. Bize yarıçap sormuş zaten kaçtır diye. Cevap o zaman 12'dir. Yani D seçeneğidir. 10. soruya bakalım. Taban yarıçapı 2 santim, yüksekliği 6 pi olan silindir biçimindeki kutunun tabanındaki A noktasından hareket edip iki dolanım yaparak D noktasına giden karıncanın alacağı en kısa yol. Şimdi normalde böyle etraftan dolaşma sorularında biz silindiri açıyoruz. Şöyle silindirin açılmış halini inceliyoruz. Şurası A noktası, şurası D noktası. Şurası bakın yine A noktası. Burası yine D noktası. Çünkü biz bu koniyi, bu kağıdı katladığımız zaman, kıvırdığımızda şu iki çizgi birbiriyle çakışacak. Yani A noktaları birbiriyle çakışacak diyoruz. Şimdi şurası 6 pi demiş yükseklik. Şurası da taban çevresi. Taban çevresi yarıçap 2 olduğu için 4 pi. Biz eğer koninin etrafında bir tur atarak A'dan D'ye gidersek yolumuz şu olur açılmış halinde şeklin. İki tur atarak gidersek yanına bir tane daha bundan ilave etmemiz gerekir. Çünkü iki tur atınca bunun çevresini iki kere dolaşmış oluruz. Şöyle. Şurası zaten 6 pi'ydi yükseklik. Şuralar 4 pi'ye 4 pi. Biz şöyle A, D, şurası A üssü D üssü. İki tane yan yana koyuyoruz aynısından çünkü. Yine burası A üssü, burası D üssü olacak. A noktasından D noktasına iki turda gidersek alacağımız en kısa yol A, D üssü, D üssü uzunluğudur. Burası da zaten dikdörtgende bir kenar 6 pi, diğer kenar 8 pi olduğu için 6, 8, 10 üçgeninden alacağımız en kısa yol 10 pi'dir. Dolayısıyla doğru cevap da B seçeneğidir diyebiliriz.
11. soruya bakalım. Kümenin elemanlarıyla yazılabilen tüm 3 basamaklı doğal sayılar ayrı ayrı kartlara yazılıp torbaya atılıyor. Rastgele seçilen bir kartın üzerinde yazılı olan sayının 300'den büyük olduğu biliniyor. Şimdi toplam durumu bulmam lazım. Olasılık hesaplayacağız. Toplam durumu bulmak için hemen yazalım. 3 basamaklı kaç tane sayı yazılabilir? Ama nasıl? 300'den büyük. Bu rakamları kullanarak 300'den büyük 3 basamaklı kaç sayı yazabiliriz? Toplam durum. Bunu tespit etmek istiyorum. Yüzler basamağına 1'i 2'yi koyarsam sayı 300'den küçük olur. 3, 4 veya 5'ten birini, yani 3 ihtimalli bir şey yazabilirim. İkinci basamak için 5 rakamın 5'ini de kullanabilirim. Bir kısıtlama yok. Yine son basamak için bir kısıtlamamız yok. Hepsini kullanabilirim. Bu 300'den büyük yazılabilecek sayıların tamamını gösteriyor. Şimdi bizim istediğimiz ne? Çift sayı olma olasılığını istiyor. Yani bizim istediğimiz durum bunun çift sayı olma olasılığı. Çift sayı olması için de peki 300'den büyük kaç tane çift sayı yazabiliriz? Ona bakalım. 300'den büyük olması için başa 3, 4 veya 5 rakamından birini yazabilirim. 3 ihtimal var. Çarpı. İkinci basamak için kısıtlamamız yok. Bütün rakamları yazabilirim. Son basamağa da çift sayı olması için çift rakam yazmalıyım. Yani 2 ve 4'ten birini yazmalıyım. Buraya da 2 ihtimal var. O zaman bu tüm durum, bu istenilen durum. Olasılık istenilen durum 3, 5, 2'nin çarpımı bölü tüm durum. 3, 5, 5'in çarpımı. 5'ler 3'ler birbirini sadeleştirdiği zaman istenilen olasılığımız 2 bölü 5 olarak gelmiş olur. Ve geldik son sorumuza. Bir küpün 8 köşesinden 6'sı sarıya, 2'si beyaza boyanıyor. İki ucu da beyaza boyalı bir ayrıt bulunma olasılığı. Şimdi bir küp düşündüğünüz zaman şöyle kabaca bir küp çizelim. Ben bu küpü çizmek için kaç tane çizgi çizdim? 12 tane çizgi çizdim. 12 tane ayrıtımız var. Bu 12 ayrıtta kaç köşe var? Toplamda 8 köşemiz var. 4'ü üstte, 4'ü altta olmak üzere. Peki ben şunu beyaza boyamış olsam, şu köşeyi beyaza boyamış olsam, herhangi bir köşeyi beyaza boyayacağız. İkinci boyanacak köşenin sonuçta iki tanesini beyaza boyayacağım. İkincinin şu köşelerden biri olması durumunda İstenilen şey gerçekleşecek. Şöyle iki ucu beyaz olan diyelim bununla bunu boyadım. İki ucu beyaz olan bir ayrıt elde etmiş olurum. Ben bunu boyadığım zaman geriye kalan 7 yüzeyden birini boyayacağım. Toplam durum 7. İstenilen durum nedir? Şu üçünden birini boyarsam eğer istediğim şey oluşuyor. 3 tane köşeden birini boyarsam istenilen durum. 7 köşeden birini boyarsam toplam durum. Dolayısıyla bizden istenilen olasılık da 3 bölü 7 olarak gelmiş oluyor diyoruz. Evet. Burada testimizin sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere.